Van'da tutuklanan seksen yaşındaki Makbule Özer, sağlık sorunlarına dikkat çekerek, her an burada ölebilirim, diyerek tahliyesini talep etti. Van'ın Edremit ilçesinde, örgüte yardım etmek iddiasıyla yerel mahkemenin verdiği iki yıl bir aylık hapis cezası onanan seksen yaşındaki engelli Makbule Özer, bir haftadır cezaevinde. Daha önce iki kez yapılan konutta infaz talebi infaz hakimliği tarafından reddedilen Özer'in, cezaevi tarafından rapor için hastaneye sevk ettiği belirtildi. Bir haftadır cezaevinde olan Özer, gönderdiği mesajda, bir an önce ev hapsi talebinin yerine getirilmesini isteyerek, her an ölebilirim, dedi. TAHLİYE EDİLMEM GEREKİYOR. Özer'in mesajı şöyle: yürüyemiyorum ve şu an perişan haldeyim. Burada ölmeyeceğimin garantisi yok. Bir an önce evime gitmek istiyorum. Her an burada ölebilirim. Dört duvar arasındayım, şekerim, nefes darlığım ve tansiyonum var, yanımdaki arkadaşlar imkanlar dahilinde bana iyi bakıyorlar, yine cezaevi idaresi sürekli beni revire götürüyor ama bu durum böyle devam edemez. Çünkü ben evdeyken bile çocuklarım bana zor bakıyordu. Bunun için bir an önce tahliye edilmek istiyorum. İkinci kez reddedildi. Bu arada eşi ile birlikte tutuklanan Hadi Özer için infaz hakimliğine, cezasının konutta infazı için yapılan başvuru ise ikinci kez reddedildi. Özer cezaevine girmeden yapılan başvuruya hakimlik, sanık cezaevine girmeden böyle bir talebin değerlendirilemeyeceği kararını verdi. Özer cezaevine girdikten sonra yapılan başvuruya ise, aynı talebin daha önce hakimliğimiz tarafından değerlendirildiği, hakimliğimizce daha önce değerlendirilerek nihai kararı verilen talep bakımından yeniden karar verilmesine yer olmadığına dair hüküm kurulmuştur, denildi. Karar hukuki değil. Kararı hukuksuzluk olarak değerlendiren avukat Dilan Kunt, daha önce yaptığımız başvuruda müvekkil cezaevine girmeden karar verilemeyeceği kararı verilmişti, müvekkilim cezaevine girdi ama hakimlik ilk alınan karara atıf yaparak değerlendirme gereği bile duymadı, dedi. İzle kanalına abone olmayı unutmayın.